Fenix Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir konuyla karşınızdayım. Bakalım bir zamanlar senin hayatını cehenneme dönüştürmüş o kişi şu an yaşattığını yaşıyor mu? Veya yaşamış mı? Veya yaşayacak mı? Buna bakacağız. Detaylı bir konu olacaktır arkadaşlar. Güzel bir açılım olacağına inanıyorum. Tabii ki de videoya geçmeden önce eğer bizleri hala takip etmiyorsanız, hala abone değilseniz bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Bunun haricinde ufak bir bilgilendirme yapacağım videoya geçmeden. Bir video paylaşmıştık arkadaşlar bundan birkaç gün önce. Sadece üyelerimiz için paylaşmıştık. Çoğu arkadaşımız üyeliği abonelikle karıştırdı. Arkadaşlar üyelik biraz daha YouTube'un farklı bir versiyonudur. Bize tabii ki de abone olabilirsiniz. Abone olduğunuzda zaten sizlere herkes açık paylaştığımız videoları izleyebiliyorsunuz. Bir de üyelerimiz için özel olarak niyet ettiğimiz ve açtığımız videolarımız var. Bunlara katılmak için de, bunları izleyebilip görebilmeniz için de hemen abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak istediğiniz paketi seçip bize üye olabilir ve ondan sonra üyeler için paylaştığımız videoları o şekilde izleyebilirsiniz. Evet, şimdi hazırsak videomuza geçiyoruz. Öncelikle bakalım bizleri kimler izliyor? Bunu bir göreceğiz. Odaklanalım arkadaşlar. Evet, bir bakıyoruz. <clears throat> Evet. Şimdi bizleri kimler izliyor? Bizleri genelde böyle daha ağır başlı, bu hayatta gerçekten çok zor şeyler yaşamış, yaşamakta olan, çok güçlü, sert, ne kadar kötü durumda olursa olsun her daima dik duruşunu kaybetmeyen, güçlü duruşunu kaybetmeyen, bir o kadar da çalışkan, ya kendi işinin patronu, ya güzel bir işte çalışan ya da hayalleri, hedefleri her zaman yükseklerde olan kişiler bizi izliyor. Öğrenmeye açık olan insanlar izliyor bizi. Evet. Çok bilir, zeki insanlardır. Ama bir o kadar da öğrenmeye aç insanlardır. Yani yeni bir bilgi verdiğinde asla geri çevirmez. Büyük bir memnuniyetle seni dinler ve o bilgiyi kendi beynine işler. İyi gözlemcisiniz. Evet, ciddi anlamda bir insanı adeta bir bakışından anlayabilecek potansiyeliniz var. Aynı zamanda gayet özgüvenli, ne istediğini bilen, bakımlı, titiz. Özellikle kendi kişisel temizliği olsun, evinin temizliği olsun, duruşu olsun. Özellikle bir ortama girdiğinde o aurasıyla insanları büyüleyip bütün böyle bakışları üzerine çekmesi olsun var arkadaşlar. Fakat Aşk hayatı için pek güzel şeyler söyleyemiyorum. Çünkü burada özellikle bazı arkadaşlarımız evlenmiş, şu an evli, bazıları evlenmiş ayrılmış, bazıları ise boşanma aşamasındadır. Genel olarak ilişki hayatınızda bir yalan, dolan, ihanet, üçlü ilişki ve hareketsizlik var. Geniş kapsamlı oldu çünkü burada aynı zamanda evli partnerlerle de birlikte olan arkadaşlarımız için de geçerlidir bunlar. Büyük bir hareketsizlik var, büyük bir yalan, büyük bir aşka küskünlük. Adeta burada o insana karşı hem bir hala devam eden bir bağlılık hem de bir nefret var arkadaşlar. Nefret ediyorsunuz bu insandan. Ama nefreti de içinizde tutuyorsunuz. Çünkü bu insan size karşı çok şeytanlık yapmış. Hayatınızı alt üst etmiş. Belki de size hayatınızın dersini vermiş. Belki de hayatınızın darbesini vurmuş bir insandır. Size çok şey öğretmiş. Evet, zaman zaman çok özlemişsiniz, çok sıkıntısını çekmişsiniz. Fakat şu an toparlanıyorsunuz. Yavaş yavaş kendinize geliyorsunuz. Evet. Harika. Şimdi bir de bakalım. Bu insanı bir de tanıyalım. Bakalım size bunları yaşatan kişi nasıl birisidir, kimdir, necidir? Bir bunu bakalım arkadaşlar. Herkes aklındaki o kişiye odaklansın. Size bunları yapan o kişiye odaklansın. Bakıyoruz. Hı. İşte. Ah ah. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu insan nasıl bir insandır? Bu insan çok kibirli bir insandır. Çok zengin bir insan olabilir aynı zamanda. Ya da maddi durumu iyidir, ya da kendi işinin sahibidir, ya da aileden varlıklı bir insandır. Genel olarak parayı çok seven bir insandır. Fakat bu insan sizinle tanıştığı zamanlar aslında parasal olaraktan çok büyük hayal kırıklıkları yaşadığı bir dönemde, adeta bitkin, depresif, dipleri boyladığı bir dönemde olmuş. Evet, bu insanla karmik partner olmuşsunuz. Bazılarımız ise kadersel partner olmuş. Bu insanla tanışmışsınız. Evet, ilk başlarda mücadele etmiş. İlk başlarda kendini çok güzel göstermiş size. Fakat aslında o içindeki o umursamaz, vurdum duymaz, hain tarafını sizden saklamış arkadaşlar. Ve aslında planlı olarak hareket etmiş. Mazlum rolüne bürünerek size yaklaşmış. Acımışsınız, kabul etmişsiniz. Fakat daha sonra planın ikinci aşamasına geçmiş bu arkadaş. Bu sefer yaşattıklarının hepsini size tek tek yaşatmaya başlamış.
Bir gitmiş bir gelmiş, bir var bir yok, bir var bir yok olarak devam etmiş sizin hayatınızda. Aynı zamanda bu insanlar aranızda örf, adet, din, ırk, kültür, hatta ülke şehir mesafesi bile olmuş olabilir zamanında. Çok böyle kendine güvenen bir insandır. Böyle çok her şeyi elde edebileceğini düşünen bir insandır. Aynı zamanda cinselliğe çok düşkün bir partnerdir. Fakat işin bu boyutunda da şunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Aslında bu sizden aldığı bu şansla, sizden aldığı bu bereketle bu arkadaş böyle yükselmiş. Yoksa normal şartlarda hiçbir şey elde edemeyen, gerçekten çok boş bir insandır yani. Harbiden de gerçekten boş bir insandır zaten. Ay enerjisidir. İşte sizin şansınızı, sizin kader sonra enerjinizi, biz bu insanlara enerji vampiri diyoruz arkadaşlar. Böyle hayatınıza girer, böyle problemleriyle işte atıyorum veya atıyorum planlarıyla, manipüleleriyle, yalanlarıyla, dolanlarıyla, yaşattıklarıyla böyle adeta dişlerini böyle geçirir size. Bütün o hayat enerjinizi, bütün o mutluluğunuzu, her şeyinizi çeker alır sizden. Daha sonra kendisi yükselir, siz çökersiniz. Peki neler yapmış? Birazcık daha detayına inelim. Ne yapmış size? Oo, ilk başlarda adeta Leyla Mecnun. Evet, ölüyorum bitiyorum aşkından olmuş arkadaşlar. Fakat daha sonrasında bu sefer sürekli ayrılmalar, barışmalar, işte ayrıldığında uzatmalar, gözlemlemeler, psikolojik olaraktan sizi ele geçirmeler, her zaman haklı tarafın kendisi olduğunu düşünmeler. Çok yormaya başlamış arkadaşlar bu insan sizi. Evet. Ne zaman net bir karar vermek isteseniz hep bir kavga çıkarmış. Ne zaman yükselmek isteseniz hep sizi geriye çekmiş. Sürekli kalbinizi kırmış, aldatmış, manipüle etmiş. Ne zaman harekete geçmek isteseniz, bir şeyleri artık geride bırakmak isteseniz, karar vermek isteseniz sürekli sizi vazgeçirmiş, sürekli sizi ikileme düşürmüş. Adeta sizin hiçbir şeye başaramayan, işe yaramaz bir insan olduğunuzu inandırmaya çalışmış bu insan sizi. Evet, maalesef. Oysa size karşı çok büyük bir zaafı var bu insanın. Evet. Maalesef sizi hani bu söylediklerim biraz ağır kelimeler olabilir arkadaşlar. Lütfen bana görün koymayın ama sizi çok böyle duygusal, naif, hoşgörülü, saf bir insan olarak görmüş ve demiş ki nasıl olsa ben arkasından istediğim oyunu çeviririm. Çevirmiş de. Orada bir takım ihanetler yaşanmış, bir takım olaylar olmuş. Sizin bu kıskançlığınızı kullanmış. Evet ve maalesef ki zamanla sizi yapayalnız, içine kapanık ve bu hayattan artık zevk almayan bir insan haline getirmiş. Okey, tamam. Buraya kadarını anladık arkadaşlar, gördük. Şimdi bakacağız. Peki, bakalım yaşattıklarını yaşıyor mu? Bunu bir görelim. Odaklanın arkadaşlar.
Peki bakalım şimdi Muhi. Yaşattığını yaşıyor musun? Bakalım ilahi adalet tecelli etmiş mi? Bir bakalım. Bakalım, hatta şöyle bakalım. Bakalım şu an bu ne yaşıyor ve siz ne yaşıyorsunuz? Buna bakalım hatta. Odaklanın. Önce bakalım Muhi neler yaşıyor. Hı? Ya işte. Evet şimdi. <laughs> Muhi neler yaşıyor arkadaşlar? Öncelikle eskiden böyle işte böyle omuzlarına gelerek böyle yürüyen, işte benim benim diyen egoist insanlar eser kalmamış adeta. Çünkü hayatının şansı aslında ona karşı kendini kapatmış. Ve kapattıktan sonra burada ilahi devreye girmiş. Burada zaten ilahi tarafından ayrılmışsınız. Artık ilahi buna bir dur demiş. Bitmiş bu iş yüzden ilişki. Evet, ilk başlarda biraz üzülmüş, biraz da hayal kırıklığına uğramış ama umursamamış. Demiş ki oh nasıl olsa ben devam ederim. Bulurum kendime yeni birilerini. Ama işte bilmediği nokta şu. Hani şöyle bir laf vardır ya, yaşattığını yaşamadan ölmezmiş insan diye. Gerçekten öyledir. Bu hayatta yaptığımız en ufak bir iyiliğin de karşılığı vardır. En ufak bir kötülüğün de muhakkak ki bir karşılığı vardır. Ve aslında size bizzat kendimin de tecrübe ettiği bir tecrübeyi paylaşacağım arkadaşlar. Yaşattığınız iyilikler daha hızlı bulursunuz. Yani birisine bir iyilik yaptığınızda karşılığını hemen bulursunuz. Çünkü iyilik konusunda ilahi bekletmez, hemen gönderir. Ama bir insana eğer kötülük yaparsanız bekler, bekler, bekler. Öyle bir anda aynısını yaşarsınız ki düştüğünüz durumda o kadar çaresiz, o kadar böyle her tarafı böyle bütün tutacak hiçbir dal bulamazsınız. Çünkü hani insan bazen kendini kurnaz sanabiliyor ama ilahi herkesten daha kurnazdır. Planları çok daha keskindir ve daha uzun vadelidir. İnsan bazen kendi yaptığını bile unutsa bile ilahi hiçbir zaman hiçbir şey unutmuyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Muhakkak karşılığını görüyorsunuz. Şu an ne durumdadır? Eski o hallerinden eser yoktur. Şu an çok yalnız, çok soğuk, çok böyle yorgun, kafası karma karışıktır. Hem maddi olarak çok kötü bir durumdadır. Burada borçlar olabilir veya maddi olaraktan çöküntü de olabilir. Veya atıyorum burada Duygusal bir krizde olabilir arkadaşlar, duygusal bir boşlukta olabilir. Hayatı komple tepetaklak olmuştur ve şu an hayatının bütün sferaları, hayatının bütün yanları, bütün alanları arkadaşlar çok yavaşlamış ve askıya alınmış bir durumdadır. Evet, adeta diyor arkasını diyor döndü gitti benden ve ben diyor gerçekten kötü bir durumdayım. Çünkü burada uykusuzluklar, baş ağrıları, halsizlikler, hayattan zevk alamamaların başladığını görebiliyoruz. Peki başka bakalım neler yaşıyor. Sizi gözlemliyor arkadaşlar. Ara sıra manipüle etmeye çalışmış sizi. Çünkü ona karşı olan sevginizden emin olduğu için hala onunla barışacağınızı düşünmüş bu arkadaş. Evet ama maalesef ki gösterdiğiniz bu tavır canını çok yakmış. Evet, kendisi şu an depresif ruh halindedir. Manipüleyle size yaklaşmaya çalışmış ama yok, sıfırlamışsınız arkadaşlar. Şu an diyor bitik bir durumdayım. Evet. O şu an diyor hayatında birileri var, ben ise yalnız bir enerjideyim. Hiç kimse yok etrafımda. Allah Allah. <laughs> Veya enerjisindedir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Hem bu arkadaşa kadersel olaraktan bir ceza gelmiş. Bu yüzden de sıfırlanmış. Sadece şu an gözlemlemekle avutuyor kendini. Hem de arkadaşlar burada bu arkadaşımızın üzerine bir takım işlemler yapılmış. Evet. Başka bakalım bu nedir? Burada daha çok şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok soğuk bir enerjidesiniz kendisine karşı. Burada ya arkadaş ortamını ya arada birilerini, aileyi birilerini sokaraktan bir şekilde bilgi almaya çalışıyor bu arkadaş. Evet, durumun farkına varmaya çalışıyor. Fakat beklediği performans aslında sizin çok üzgün olmanızdı ama çok daha yenilenmiş bir enerjide olduğunuz için ve ilahi adalet de burada devreye girdiği için evet, bu sefer tam tersine dönmüş. Kendisi şu an çok üzgün bir enerjidedir, depresif haldedir, kafası karma karışıktır, kalbi kırıktır. Bir taraftan kıskanıyor arkadaşlar fakat bir taraftan da kendi içinde olan o duyguları yavaş yavaş öldürüyor. Evet, özlüyor mu? Özlüyor arkadaşlar. Hatta bir umut olmuş, gelmek istemiş, toparlamak istemiş fakat maalesef ki şunu görebiliyoruz ki böyle bir şansı kalmamış bu arkadaşımızın. Evet, zamanında yanlış bir seçim yapmış, bir ikilemde kalmış, üçlü bir ilişkiye dönmüş. Yani bu ihanet ya ihanet etmiştir ya başka birisini seçmiştir ya atıyorum evlidir. Siz yani eşini seçmiştir veya atıyorum sizi seçmiştir. Değişiktir yani her senaryo farklıdır. Fakat burada keskin bir ayrılık yaşanmıştır ve şu an arkadaşlar eli kolu bağlı bir enerjidedir. Tabii ki de bu ilahi de bağlamış olabilir. Yapılan, ha yok, ilahi tarafından değildir. Bu yapılan bir takım enerjilerdir arkadaşlar. Elini kolunu bağlamış bu arkadaşın. <laughs> Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Uzun bir süre uzak duracaktır. Gizemliliğini koruyacaktır arkadaşlar. Çünkü şu an çok küskün bir enerjidedir. Evet.
Adeta burada ihanete uğradığını düşünüyor. Diyor ki sevdiğim insan diyor bana diyor ihanet etti. Evet, maalesef ki burada yalanla dolanla bir takım ya sizi korkutmaya çalışmış ya burada sizin partnerinizi korkutmaya çalışmış veya atıyorum hayatınızda olan birisini korkutmaya çalışmış. Birilerini korkutmaya çalışmış. Ama bu tabii ki de yalan dolandır <laughs> arkadaşlar. Boş kolpalardır. Şu anlık hareketsizlik hüküm sürecektir arkadaşlar uzun bir süre. Okey, bu Muhi uzakta kalıyor. Evet, şu an bitik bir durumdadır. Bunu da zaten görebiliyoruz ki zaten gidişata göre de çok daha ağır bir depresyona gireceğini de net bir şekilde görebiliyoruz. Durumlar, şartlar onun için çok daha ağır olacaktır ki zaten ilahi adalette böyle olmasını istiyor. İlahinin de çünkü burada çok büyük bir rolü vardır. Çünkü şöyle unutmayın arkadaşlar, bazen ilahi birilerini cezalandırmak istediğinde bile bazen kendisi, bazen ise bir insanın eliyle cezalandırabiliyor arkadaşlar. Peki bir de bakalım şimdi sizin durumunuz nedir? Sizin hayatınızda ne dönüyor veya ne dönecek, ne olacak? Bir de buna bakalım. Odaklanın kendinize. Şimdi siz bu insandan tamamen uzaklaştıktan sonra kendinizi haliyle bir yalnızlaştırmışsınız. Adeta kendinizi kapatmışsınız. Çoğu arkadaşımızın üzerinde burada aynı zamanda negatif işlem de olmuş arkadaşlar. Hatta hayatınıza girmek isteyen bir takım ilişkiler olmuş ki bunları ya bu ilişkileri sürmüşsünüz ya da kestirip atmışsınız arkadaşlar. Genel olarak sırtınızı dönüp gitmişsiniz. Çünkü her ne kadar karşıdaki insan mücadele etse bile çok yorgun bir enerjide olduğunuz için hayatınıza giren insan ya hayatınıza giren kişi ihanet etmiştir ya da böyle bir şüpheyle karşı karşıya kalmışsınız. Bu yüzden de yalnızlığı tercih etmişsiniz, uzaklaşmışsınız adeta ve aşktan küsmüşsünüz. Bazı arkadaşlarımızın hayatındaki bu hareketsizlik devam ediyor. Bazı arkadaşlarımız içinse burada kadersel bir değişim söz konusudur. Nasıl bir değişimdir diye soracak olursak hemen bakıyoruz. Şöyle bir seçimdir arkadaşlar. Burada sizi uzun bir aradan sonra sizin karşınıza ilahi tarafından bir şans gelmiş. Evet, burada bir karar vermişsiniz. Peki, tabii ki de bu kararı vermeden önce kafanız haliyle karışmış. Çünkü zaten üzerinizde de bir takım negatif işlemler olduğu için sizin için de zor olmuş arkadaşlar. Bayağı kendinizle kavga etmişsiniz ve çok toksik bir ilişkiden çıktığınız için sizin için de çok zor olmuş arkadaşlar.
Fakat bu insan, bu kişi kadersel bir partnerdir ve kadersel partner olduğu için arkadaşlar bu insandan zaten kaçışınız olmayacaktır. Olmamıştır da öyle söyleyeyim size. Fakat burada şunu görebiliyorum. Evet, bu insana karşı sevginiz var. Fakat ya burada kafanız karışıktır ya da planınızda uymayan şeyler vardır arkadaşlar. Burada ya üçüncü kişiler yüzünden zamanda canınız sıkılmıştır. Ya da burada ikilemde kaldığınız bir nokta var. Yani aslında hayatınızda olan kişinin de size karşı üçüncü bir ilişki yaptığını düşünebiliyorsunuz. Sadece yorgun bir enerjidesiniz. Evet, yorgun bir enerjide olduğunuz için de şu an adeta hayatınızda olan herkesin sizden ya bir şeyler sakladığını düşünüyorsunuz ya da hayatınızdaki insanın çok gizemli bir insan olduğundan bahsediyorsunuz. Genel olarak aşka küskün bir enerjidesiniz. Evet. Ama şöyle bir durum da var. Artık değişim sürecine girmişsiniz arkadaşlar. Evet. Artık bu sert görüntünüzün altınızdaki, bu güçlü duruşunuzun arkasındaki o sevgiye muhtaç, sevgiye aç, yaralarının sarılması gereken kişilik yavaş yavaş ortaya çıkacaktır. Ki zaten şöyle söyleyeyim size, bu hayatınızda olan kişi zaten bunun farkındadır. Depresif ruh halinde olduğunuzu, sıfırlandığınızı gözlemliyor. İyi bir gözlemcidir. Zaman zaman ilişkinizde yaşadığınız bu hayal kırıklıklarının da farkındadır. Adeta evet içinize kapanmışsınız. Peki bakalım bu konuyla ilgili ne olacaktır arkadaşlar? Bunu bir görelim. Dediğim gibi gözlemliyor sizi şu an hayatınızda olan partner. Aynı zamanda çok kıskanç bir insandır arkadaşlar. Bu insan ya bir iş vesilesiyle tanışmışsınız ya da arkadaş çevrenizden birisidir. Bu insan uzun zamandır beklediğiniz o yeniliği getirecektir sizin hayatınıza. Bir bakalım. Evet, bu depresyonlu süreciniz aşkla geçecektir arkadaşlar. Fakat burada şöyle söyleyeyim size. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bu durumdan çıkmasına çıkacaksınız. Burada evet tekrardan toparlanacaksınız. Eskisi kadar güneş gibi enerjik, ne istediğini bilen. Yani tekrardan eskiye döneceksiniz. Fakat burada ya bu insan size yalan söylüyor ya da siz bu insana karşı bir şeyler ya saklıyorsunuz, ya saklamışsınız, ya yalan söylüyorsunuz. Genel olarak burada şunu görebiliyorum. Aslında eski durumunuzu çok özlüyorsunuz. Eski halinizi çok özlüyorsunuz ve tekrardan harekete geçip de eskisi gibi olmak istiyorsunuz. Fakat kendinizi eli kolu bağlı hissediyorsunuz arkadaşlar. Ama size bu konuda da çok güzel bir haberim vardır. Tekrardan güneş gibi parlayacaksınız. Tekrardan o şans sizin için var arkadaşlar. Eski halinize döneceksiniz. Tabii ki de burada bazılarınızınki ilahi tarafındandır. Bazılarınızınki profesyonel kişilerden yardım alarak da olabilir. <clears throat> Biyoenerji uzmanıdır, metafizik uzmanıdır. Bu tarz insanlardan da belki yardım alıp üzerinizdeki bu kötü işlemlerden kurtulup da tekrar dönebilirsiniz. Bazılarınızda ise yaptığınız dualar, ettiğiniz dualar vesilesinde eskisi gibi olacaksınızdır. Arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla hiçbir zaman sarsılmayan ilahi adalet burada da sarsılmıyor. Size bir zamanlar cehennemi yaşatan kişiler daha şimdi şimdi yaşamaya başlamış ve siz de daha yeni yeni toparlanmaya başlamışsınız. Tabii ki de bu ilerleyen süreçlerde sizin için iyi olan şartlar karşı taraf için çok daha ağırlaşacaktır. Şimdiden kolay gelsin. Çünkü ben haline acıyorum yani şimdiden. Çünkü bizim gördüklerimizi keşke anlatabilseydik neler neler olacağını. Arkadaşlar sadece eklemek istediğimiz şöyle bir durum vardır. Her ne olursa olsun hayatınızda, geçmişinizde kalan insanların bıraktığı travmaları hayatınıza yeni aldığınız insanlara sakın yansıtmayın arkadaşlar. Ve bunun haricinde evet zor şeylerden geçmiş olabilirsiniz. Evet şu an sizin için belki de her şey güllük gülistanlık değildir. Fakat özellikle insanları tanımak istiyorsanız bu süreçte tanıyabilirsiniz. Yani eğer bir insan size bu süreçte bir şekilde destek olmaya çalışıyorsa, bir şekilde elinizden tutmaya çalışıyorsa, bu insanı kırmak, bu insanı üzmek, kendinizden uzaklaştırmak veya tam tersi içinize kapanmak yerine bir nevi de olsa her ne kadar sizin için zor ve korkutucu olsa bile bu insana karşı içinizi açmanızı tavsiye ederim. Çünkü ancak o zaman bir şekilde içinizdekilerden kurtulabilirsiniz ve tekrardan aynı değnek kraliçesi veya değnek kralı enerjisine yükselebilirsiniz. Şu an kendi kendinize adeta elinizi kolunuzu bağlıyorsunuz. Evet, tekrardan düzeleceksiniz ama bu sürecin uzunluğunu yalnızca ve yalnızca siz belirleyebilirsiniz. Siz ne kadar paylaşımcı olursanız içinizde bir şeyleri tutmadan veya atıyorum yaşamak istersen, yaşamak isteyip de yaşamak istemediğini söyleyemedim. Yaşamak isteyip de yaşayamadığınız bir şey varsa bunu yaşayın. Söylemek istediğinizde söylemediğiniz bir şey varsa bunu yapın. Yani bırakın insanlar kırılır, üzülür, o olur, bu olur demeyin arkadaşlar. Eğer sizi rahatsız eden bir durum varsa veya atıyorum aklınıza takılan bir durum varsa veya söylemek istediğiniz bir şey varsa bunu gönül rahatlığıyla söyleyin. Çünkü zaten hayatınıza aldığınız kişi kim olursa olsun, her ne kadar yani karakteri her ne olursa olsun, eğer siz bir şeyler anlattığınızda karşınızda gerçekten ciddi bir şekilde sizi dinleyip ve bu konuyla ilgili yorum yapabiliyorsa veya bir şekilde size bir yol gösterebiliyorsa, yardımcı olabiliyorsa zaten bu insan demek ki her türlü durumda sizin yanınızda olacaktır. Fakat siz bir şeyler anlattığınızda karşınızdaki insan böyle dalga geçer gibi veya atıyorum alaycı bir ses tonuyla veya duruşuyla sizi zaten dinliyorsa boş verin arkadaşlar. Hiç o insana bir şey anlatmaya gerek bile yok. Onun yerine kendi içinizde tutmanızı tavsiye ederim veya daha sizi anlayabileceğini düşündüğünüz bir insana danışın arkadaşlar. Çünkü sonuç itibariyle değer görmediğiniz bir yerdeyseniz, sonuç itibariyle karşınızdaki insan size saygı duymuyorsa, değer vermiyorsa zaten o yanlış bir seçimdir. O yüzden hayatınızda ama doğru bir insan varsa ve bir şekilde bu problemleri çözmeye çalışıyorsa ve siz kendinizi bu şekilde tutuyorsanız arkadaşlar şunu unutmayın. Herkesin bir potansiyeli vardır ve şöyle bir durum vardır. Mesela atıyorum çok kötü şeyler yaşadınız. Evet, bitti. Şu an daha iyi şeyler yaşamaya başlıyorsunuz. Fakat siz bu geçmişte takılı kalır veya atıyorum geçmişte yaşadığınız bu travmaları kendinizle götürürseniz bu sefer hayatınıza aldığınız kişiye bunu yaparsınız. Yani size yapılan o insana yaparsanız bu sefer karma tekrar değişir. Bu sefer siz de tekrardan yaşattıklarınızı yaşamaya ve o insanda yaşattıklarını yaşamaya başlar. Yani evren kusursuz çalışır. Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Hem ağzımızdan çıkan kelimelere çok dikkat edelim. Çünkü çekim yasası vardır. İyiyi çağırırsak iyi, kötüyü çağırırsak kötü gelir. Hayatımızda olan kişileri elimizden geldiği kadar kırmayalım arkadaşlar. Ama ne olursa olsun her zaman kırmızı çizgimizi belirleyelim. Bize saygı duyan, bize güvenen, bizi seven arkadaşlarımızın da bazen yeri geldiğinde alttan alalım. Bazen yeri geldiğinde bir şeylerden ödün verelim, tolerans gösterelim. Çünkü sonuç olarak ikili ilişkilerde her iki tarafta ateş olduğunda maalesef ki anlaşılamayabiliyor arkadaşlar. O yüzden biriniz ateş olduğunuzda biriniz su olursanız çok daha verimli olacaktır. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadardı. Videomuz bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir başka videoda. Bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar, hala abone değilsiniz, abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Katılmak isteyenler varsa da hemen abone tuşunun yanında katıl tuşuna tıklayarak kanalımıza üye olarak bize destek olabilir arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere.